Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere bugün relaxing diye bir tabir edilen şöyle karlı ortamda hoş müzik çalan bir reelsler göstereceğim. Bu arkadaşın reels'i 800 bin, 826 bin, yani dehşet rakamlar izleniyor. Bakın hepsi yapay zeka. Ve de çok güzel. Yani muhteşem. Gördüğünüz üzere ve abone sayısı yaklaşık 10 milyon ve 1833 tane de gönderisi var. Şimdi biz bunları nasıl yapacağız? Onu sizlerle görüşelim. Promptlarım hazır. Bu promptum hepsini açıklama kısmına vereceğim. Background yani şu bölümü kapsayacak. Bakın bir daha generate diyeyim. Yani müthiş. Güzel değil mi? Bakayım şu aslında iyi. Şunu indirdik. Ayrıyetten şurada promptum hazırdı benim. Bu promptsa bizim orijinal evimiz. Bu arada da direkt konuya girdim. Yine o şeylerin nasıl yapıldığından bahsedeceğim size. İki tane şey kullanacağız. Photopea diye bir Photoshop'a benzeyen bir online uygulama var. Çok güzel. İkincisi Leonardo AI'yi kullanacağız tabii ki. Şöyle ki şimdi şömineleri de seçebiliriz. Seçmeyebiliriz. Şunu seçelim. Bakın evet, güzel. Güzel. Bunu seçtik. Bağ evi diyelim buna. Bunu seçtik. Fotoya geldim. Hatta şöyle bir geri aç diyeyim bir tane. Neredeydi o bağ evimiz? Şurada. Bunu aç dedim. Bunu ne yapacağız? Şurada bir kementimiz var. Sağ tıklayıp çokgen kementi seçiyorum. Alta basılı tutup biraz odaklanıyorum. Bakın şu dış katmandaki her şeyi keseceğiz. Nereden başlattım? Şuradan başlattım. Yok. Tamam, buradan başlattığımızı varsayarsak Niye böyle oldu? Bir dakika, baştan alalım. Şuradan başlatalım. Şuraya kadar gelsin. Bunu da yok edelim. Sonra geri tuşuna basacağız klavyeden. Gidecek oradan o. Aynı şekilde bütün pencereleri uygulayacağız. Maalesef ki. O yüzden evin pencere sayısına göre fotoğraf seçebilirdik aslında. Şöyle biraz yukarı. Şurası şöyle olacak, evet. Şu çıkıntıyı verelim çünkü bu çıkıntı şey. Lambanın, avizenin çıkıntısı. Bu balon neymiş ya? Dilek balonu muydu bunlar? Ateşle uçuyordu böyle, acayip bir şey var. Bakalım ne kadar var? Daha o üstte de varmış. Durun bakalım. Şundan da şunu keselim. Sonra CapCut Pro'yu kullanacağız. Yani Pro dedim bakmayın. CapCut'ı kullanacağız. İşimiz ondan sonra CapCut'la. Tabii ben çok hızlı kesiyorum. Bunları çok nizami ve güzel bir şekilde kesmeniz lazım. Beyazlıkların sırıtmaması lazım. Dediğim gibi bu online bir program ve Photoshop ayarında hemen hemen aynı. Bir yapay zekası yok. Yakında onu da çıkartırlar buna. Kullanışlı yani, çok iyi kullanışlı. Buraya kadar tamam. Şöyle bakalım mı? Değil. Pencereleri yok etmişiz. Tamam. Dosya diyorum. Farklı dışa aktar. PNG. Şöyle bir sayı attım. 1, 2, 3, 4, 5 diye ki belli olsun diye. Burası okey. Bir öncekini hatırladınız zaten indirdiğimi. İkincisi dediğim gibi CapCut. Bu arada YouTube'a girip Fire Green Screen yazdım. Şöminemiz oldu. Orada şömine yok. Var mıydı? Bir dakika. Şöminemiz var. Evet. Fire the Green Screen yazdım. Bunu yok edip şömineyi yakacağız bununla. İkincisi Snow Wing Green Screen. Şöyle bir bakayım. Dur bakayım. Nasıl? Güzel. Mantıklı. Tıkladım. Kopyaladım.
Ve indirdim. Bana bu da lazım. Okey, hepsi tamam. Şimdi sıra nereye geldi? CapCut'ımıza. İçe aktarıyoruz. Öncelikle aktaracağımız olay. Bir dakika hemen. Şu muydu evimiz? Bakayım sağ. Buydu herhalde ya. Bunu aldım. Ve karımızı aldım. Bak ikisi de geldi mi? Geldi. Süper. Bir ayrıl ya. Heh, tamam. Bunu da küçülttüm. Bunu ne yapacağız? Yeşil perdesini yok edeceğiz. Kesmeye geldim CapCut'tan. Krom anahtarı, renk seçeneği yeşil. Bakın. Yok. Ama şöyle bir durum var. Çok az burada. Maalesef ki şeyimiz, karımız. Biraz da şöyle biraz aynen soldan çapraza doğru gelsin. Ctrl C. Şunu en başa çekeyim ki şey olmasın. Ctrl V. Ctrl C, Ctrl V. Devam. Ne kadar çok o kadar iyi. Sonra hepsini oynatacağım ben. Göreceksiniz ne kadar çok kar olduğunu. Neden karı göremiyoruz? Çünkü çubuğu en geriye çektiğim için kar gözükmüyor. Bol kar yağmasını istiyorsak ne kadar çok kopya <laughs> pası yaparsak o kadar iyi. Şimdi ben yeterlice yaptım. Bakalım. Oo, çok güzel. Tabii karımız biraz yeşil oldu. Şimdi bir kontrol A yapayım. Şunu bir çıkalım. Komple hepsini yapamıyor muyuz? Neyse yapamıyoruz maalesef. Bakayım kesmeye geleyim tekrardan. Şimdi hepsini tek tek değiştiremeyeceğim için yeşilleri. Farz edin ki beyaz. Siz buradan gücü arttırıp kısaltıp o yeşili orada görebilirsiniz. Şimdi bunun beyaz olduğunu varsaydık. Buraya kadar tamam. Kusura bakmayın, bu benim hatam. O kadar da çok kopyaladım. Ama aslında ne yapalım? Durun. A yapmışken adabıyla tam yapalım. <clears throat> Gel bakalım tekrardan. Sen alta gel. Şöyle üste çık. Ha. Geri gel. Biraz şu karı görelim ki. Tamam. Şimdi yine kesme. Krom.
Beyaz oldu herhalde, değil mi? Oldu herhalde. Şimdi aynı şekilde başa geldim. Vallahi çok güzel oldu bu sefer. Copy paste. Devam. Her tarafı boğacağız bu sefer yine. Start. Süper. Tamam. Çok güzel. Buraya kadar tamam. Birinci aşama bitti. Şimdi ikinci aşama. Ne yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5 diye resmimizi kaydetmiştik. Attım onu. Ne oldu? Direkt bunu buraya attım. Neredesin? Göreyim seni. Buradasın. Şimdi bunu aslında şöyle bir en üstte çıkartayım. Bakayım. Heh, tamam. Buraya kadar okey. Yine bir start diyorum. Olay bitti. Şimdi buradan sonra yanlış oldu. Şöminemizi yakacağız. Değil mi? Daha şömine var. Şöminemiz nerede? Burada. Bunu da açalım. Maşallah. Hangi yerin arkasında kaldı? Şunu, ha, bunu üstüne çıkart. Evet. Pardon. Aynı şekilde üstüne çıkartacağız. Şöyle çıkarsam gözükecek mi? Hayır. Bunun bir altına indireceğim. Tamam. Geldi. Şükür. Şimdi yine aynı şekilde krom anahtarı, renk seçici, şömineyi yok ettik. Yani yeşili yok ettik. Şöyle bir küçültelim bakalım. Ve sanki şöyle biraz yatık gibi, değil mi? Evet.
Bunu da biraz konumlandırmak için uğraşıyoruz maalesef ki. Şöyle bir bırakalım bakalım ne yapacak. Olmadı. Üstteki gözükmemesi lazım. Şöyle bırakayım. Güzel. Saldım. Vazgeçtim, salmıyorum. Biraz sağa kaydırayım. Güzel. Bu şekilde bıraktım şömineyi de. Ne kaldı geriye? Hemen. Yani bunlar meşakkatli işler ama bildikçe, yaptıkça çok kolay bir şekilde bunları yapabilirsiniz. Şöyle baktım da ne var diye. Buraya kadar tamam dedim. Sonra bir tane müziğimiz vardı. Bu sefer en üstte mi gitmiş? En üstte gitmiş. Şöyle dursun da göreyim. Ne oldu? Bitti. Hatta sesini açayım. Artık dediğim gibi hayal gücünüze bağlı olarak yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Nasıl yapılır da izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka yayında tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi de sakın unutmayın. Hoşça kalın.